Hadi speedrun'a başlayalım.
Bananina. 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 Bananina.
Ulan şu evi de tamamlasak ne güzel olacak ya. Lan yine odunlar bitti. Köpek odunları mı yiyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Hacı sen bunun sağlıklı olduğuna eminsin değil mi? Tamam yiyorum o zaman. Bu ışık ne lan? Agalar gelin gidiyoruz.
Ya azıcık dinlenseydik ya. Yemin ediyorum çok yoruldum. Sabahtan beri madendeyim ya. Sonra şey var, evi bitirmeye çalışıyorum falan. Biraz dinlenseydik.
ये मेरी birth year है। ये मेरी जन्म तारीख है। ये मेरी जन्म तारीख है।
Demek buradasınız ha?
Evet, End'i bitirip tüm inçeleri dizdik. Artık oyunu bitirmek için hazırız.
Orada bekleyin bakalım.
Düş, senin Minecraft'ta ne işin var?
Minecraft değiliz, kalk geç kalacağım.
Lan rüyaymış ya.